Dünya gündeminden merhaba. iki bin yirmi bir yılını geride bırakıp iki bin yirmi ikiye başlıyoruz. iki bin yirmi bir yılı için hem Türkiye hem de dünya açısından zor bir süreçti. Yine salgın devam etti, ölümlerde artışlar görüldü. Aşının gelmesiyle birlikte salgın biraz nefes kesse de, biraz hızını düşürse de maalesef beklenen başarı da hala ulaşılan noktaya gelebilmiş değiliz. Dünyada ise bu dönemde çok kritik gelişmeler yaşandı. A B D'de başkanlık seçimi sonrasında Biden göreve başladı. Kendisinin göreve başlayışı da bir o kadar tantanalı oldu aslında. Türkiye dış politikasında önemli manevra değişiklikleri gördük. Bu hafta Profesör Doktor İlhan Uzgel'le birlikte iki bin yirmi birin bizlere bıraktıklarını ele almaya çalışacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam iki bin yirmi bir yılı aslında tuhaf bir e, seremoniyle mi diyeyim, tantanayla mı diyeyim, tiyatro mu diyeyim, onunla başladı. Seçimler bitti A B D'de, Biden oyların çoğunluğunu alarak seçildi ama tabii ki bu Trump cephesinde mutlulukla karşılanmadı ve e, altı Ocak'ta kongrede bizi çok tuhaf bir gün bekledi. Böyle boynuzları olan bazı katılımcılar vardı, çok ilginç görüntüler vardı, can kayıpları da oldu.
Şimdi hapiste kendisi biliyorsunuz.
<laughs> Evet, e, o bizon şeyiyle e, gelen arkadaş dünyaya da damgasını vurdu.
<laughs>
E, nasıl değerlendiriyorsunuz o günü, o dönemi?
Tabii her, hani her olayın bir simgesi olur, simge karakteri olur hani bazen. E, o da yani tuhaf giysisiyle hakikaten bir iz bıraktı. Hani tarihe geçti belki de. E, <clears throat> şok edici bir olaydı tabii ki. E, yani Amerika'da kongre basılı ve bir, yani bizim aslına bakarsanız hani zamanın ruhuna uygun. Yani biz de aynı şeyi tartışıyoruz. Yani seçimleri e, kaybetse iktidar bırakacak mı? Zaten Trump hatırlayın daha seçimler yapılmadan önce seçimlerin yani kaybedeceğini anlayınca bu seçim yani kaybedersem hileli dedi.
Evet.
Hani kazanırsam e, dürüst yapılmış seçim, kaybe, kaybedersem hileli.
Evet.
Yani şey de öyle, yani iktidar da öyle. Yani kendi kazanmadığı seçimler e, hileli oluyor. İşte çalındı oluyor. İşte İstanbul seçimlerini yeniletti ve Türkiye'de yani erken seçim de olsa, zamanında da yapılsa biliyoruz ki en ciddi sorun hani işte muhalefetin ne kadar etkili olması vesaire, hükümetin oy kaybediyor.
Evet.
En, en, en önemli husus seçim güvenliği oldu. Şimdi kongrenin basılması ki yani inanılır gibi bir şey değil. Yani Amerika'da hani dünyada bir olgun demokrasi varsa hani iki tane işte biri İngiltere diyebileceğimiz, diğeri de Amerika sonuçta. Yani bu ülke, yani Fransa bile işte beş tane anayasa yapmış. Yani Amerika iki iki yüz elli yıllık aynı e, anayasayla e, yönetiliyor. Ekler var, yani amendment denen. Ve iki yüz elli yıldır da neredeyse, bakın George Washington dışındaki bütün Amerikan başkanları aynı binada oturdu. Aynı binayı kullandı. Yani hiçbir tane Amerikan başkanı yaşarken ya burası yetmiyor. Hani biz bin sekiz yüzlerde hani küçücük bir ülkeydik. Hani şimdi kırk beş sonrası hani dünyayı yönetiyoruz neredeyse.
Tabii. Tabii.
Hani bu, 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 bu bina bize yetmiyor.
İtibardan tasarruf olmaz demediler yani.
E deme, deme, deme.
Öyle.
Ha gidip e, Amerika'da yer mi yok? Ee, bu boş alan mı yok gidip Washington'da e, bir arazi, Washington'ın e, şey mirası olan bir araziye e, daha bunun bina on katı zaten bizim bizimki on katı biliyorsunuz.
Tabii.
Beyaz Saray yüz otuz altı odadır. Ee, şey <laughs> evet.
Fakirler hocam, oluyor öyle işte. <laughs> Yani.
Dolayısıyla da e, hani bu işte biz büyüdük, anında hızlı karar almamız lazım, neyse konu buraya geldi falan. Ee, yani bu, bunu söyleyemez hiçbir Amerikan ve genelde de şudur, yani bu parantez içinde de söylüyorum, mesela Holbrook'un anılarında falan da vardı, böyle çok ünlü filmlerde de geçer. Türkçe çevirince çok makul ve mantıklı bir ifadesi yok ama hani situation room vardır. Hani kritik kararların alanında hani durum odası diye çevirebiliriz.
Hı hı. Evet.
Ya şey girince böyle şoka girer. Yani <laughs> o kadar küçüktür ki. Yani tabii yani <laughs>
Odanın kendisi bir situation aslında diyorsunuz.
evet hani şeydir, şey de Oval Office bilmem ne falan da bu işte yukarı bakma şeyinde filminde de geçiyor. Yani küçükmüş aslında falan diyor. Küçük çünkü yani bir sürü odası var falan ama <laughs> yani e, neyse şimdi kongrenin basılması olağanüstü bir şeydi. Ve ben şunu anlamadım. Türkiye'de yorumlar genelde, yani dünyada da gördüm bunu. İşte Amerika'da yani demokrasinin kalitesinin zayıflığı üzerinden analiz edildi. Bakın Amerika'da Amerika'da demokrasi ne kadar, ya bu bu Amerikan demokrasisinin suçu değil. Yani demokrasinin suçu değil. E şimdi yıkmak isteyen, hani basmak isteyen birileri basar. Hani bu, bu demokrasi hani şöyle evine hırsız girdi suçlu sensin gibi bir şey bu.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla da hani bu, bu bize ancak şunu gösterebilir. Ha şunu şunu diyorsanız bu burjuva demokrasisidir. Bizim bununla hiçbir ilişkimiz yok. O zaman zaten konuşacak bir şey de yoktur. Ama e, en temel demokratik değerler, insanlık tarihi biz bunu.
Evet.
Hani ben yazılarımda da işte bu Biden'ın belki değiniriz demokrasi zirvesi konusunda da. Yani demokrasi, insan hakları artık hani sermayeyle, burjuvaziyle hatta onun elinden alınması gereken bir şey. Bize dair bir şey. Çünkü ezilenler biziz. <laughs> Hani korunması, haklarının korunması gereken biziz.
Evet.
Yani sermaye demokrasi bırakır.
Evet hocam.
Biz bırakma, bizim bırakmamamız gerekir. İşçi sınıfının bırakmaması, ezilenlerin, azınlıkların bırakmaması gerekiyor. Ee,
Evet, tam da isterseniz hani bu demokrasi vurgusu üzerinden gidelim. Evet, Biden on beş Ocak'ta yemin etti. İlginç bir şekilde Trump devir teslim törenin, törenine katılmadı.
Ve ardından göreve geldikten bir süre sonra içinde Türkiye, Rusya ve Çin'in olmadığı bir demokrasi zirvesi gerçekleştirildi. Siz bu zirveyi ele alan yazılar da yazdınız. İsterseniz biraz onu hatırlatalım izleyicilerimize.
Tabii yani şöyle, Biden bir eksen değişikliği yaratmak istiyordu. Bu seçim, tüm seçim kampanyası boyunca bunu sık sık dile getirdi. Hatta işte Foreign Affairs'e yazdığı bir yazı vardır. Yani seçim beyannamesi gibi neredeyse o, öyle de alınabilir.
Hı hı.
Yani demokrasiyi dış politikanın önceliği haline getireceğiz falan dedi. Şimdi bu tabii ki bir yani temenni olarak alınabilir. Yani bu bir siyaset değil de en şunu biliyoruz. Hani burada da böyle çok klişeleşmiş şeyleri tekrar etmiyoruz. Ben yazıda da hani şimdi Amerika demokrasi diyor ama bakın Suudi Arabistan'la işte ilişkilerini. Ya tamam, bunları biliyoruz. Hani bunları da hani bizi izleyenlere, dinleyenlere tekrar etmenin bir hani gereği yok bence.
Tabii.
Fakat şu var, hani zaman zaman demokrasi önemlidir tabii ki ve dış politikada kullanılır. Amerika demokrasi götürür mü? Götürür. Yani lazım olduğunda götürür. Japonya ve Almanya demokrasi götürdü.
Evet.
Bu iki ülkede e, Amerika'nın yaptığı anayasalarla yönetiliyor hala. Ve değiştirmediler de. E, ve onların demokratik olması gerekiyordu. Almanya bir daha, çünkü korkuyorlardı Almanya demokratik olmazsa faşist oluyor.
Evet.
<laughs> Avrupa'nın başına bela alıyor.
Yani Almanya'nın çünkü gerçekten ifritle tefrit arası bir durum olduğu için.
Japonya E, tabii mecburen onu demokratik kılmak zorundaydılar ve bütün sistem, yani Avrupa'da e, e, Avrupa sistemi de e, işte sermayesi, yani siyasal bileşenleri, elitleri de Almanya'yı tabii ki demokratik bir ülke olarak tutmak istediler. Ve Japonya da öyle. Pazarlık bunun üzerine kuruldu. Onlar da bu pazarlıktan hani memnun kaldılar ve bu sistemi değiştirmediler. Dikkat ederseniz mesela Almanya'da hani başbakanlar hızlı değişmiyor. Koalisyon olduğu halde. E çünkü istikrarlı bir ekonomik büyüme var. Kimse hani iyi bir şey iyi giderken değiştirmiyorlar. İşte Merkel'de kaç? on beş yıl falan mıdır?
Tabii iki bin beşte geldi, on altı yıl kadar kaldı.
Tabii. Yani, ama işte Helmut Kohl vardı, işte on yedi yıl falan. Hani şey gidiyor, istikrarlı. Mesela Liberal Parti Japonya'da.
Aynı bizim ülkemiz hocam, biz de öyleyiz <laughs> yani.
<laughs> Biz de ona döndük ama bizdeki istikrar ondan.
Niye şey yapmıyorsunuz, bize örnek vermiyorsunuz.
Ee, şey vereceğim. Peki isterseniz onu da vereyim. Mesela Japonya'da kırk beş yıl falan Liberal Parti. Çünkü hep ekonomi büyüdükçe şeyi değiştirmek istemiyor insanlar. Hani İngilizce'de deyim vardır ya, e, bozuk değilse tamir etme diye.
Evet.
Hani müdahale etme. Şimdi bizdeki de aslına bakarsanız o oradan aldığı bir istikrar vardı ve iki bin on üçe kadar onu götürdü e, şeyde iktidarda kalabilmesini. Şimdi toparlamasının nedeni de işte iktisadi bozukluk, işte kendi yaptığı hatalar. Dolayısıyla demokrasi zirvesi Yani tek başına dünyaya demokrasi getirecek vesaire, Amerika'nın hani ki, mümkünse Amerika demokrasi de getirmesin.
Tabii.
İhtiyaç, ama bizim söylediğimiz şey buna ihtiyaç kalması. Yani sen demokratik ol, demokratik ol, Amerika'yı eleştir. Çünkü mesela bu Freedom House'un demokrasi sıralamasında Amerika zaten çok gerilerde bir yerde kendisi de.
Tabii.
Hani şey değil mesela işte Freedom Batılılar şey veriyor, bize puan veriyor bilmem ne. Evet puan veriyor. İşte en yüksek Norveç'i veriyor. Yani İsveç'le Norveç gidip geliyor Finlandiya arasında, Yeni Zelanda arasında.
Tabii.
Yani Amerika'yı hiçbir zaman o sıralama demokratikleşme konu, demokrasi kalitesi konusunda en üst sıralara koymuyor zaten. Amerikan demokrasisindeki eksiklikleri de, reyting kuruluşları bile öyle. En yüksek sırada değildir Amerika. Böyle böyle bir şey var. Şimdi mesela Erdoğan reyting yapmış. Erdoğan reyting, milli reyting kuruluşu kuracağız dedi biliyorsun. Mesela Türkiye'yi şey yapar. <laughs> Birinci sıraya.
Derecelendirme kuruluşu, evet doğru, onu söylemişti.
Evet evet. Derecelendirme kuruluşu kuracağız demişti.
Gelmedi niyeyse hocam yani.
Milli, niye bizim onlara ihtiyacımız mı var dedi. Milli derecelendirme kuruluşumuzu kuracağız biz dedi. Milli şey gibi, uçak gibi, tank gibi. Hani Milli Derecelendirme Kuruluşu. E, Türkiye'yi muhtemelen şey gösterir, birinci gösterir. İşte ikinci Katar, üçüncü Azerbaycan, <laughs> dördüncü Hamas.
Tabii. Yine şampiyon. Tabii.
Yani işte böyle.
Aynen öyle. Hocam bu demokrasiyi konuşurken Biden'ın işte yönetime gelmesi, A B D'nin sistemi ve tabii ki demokrasi zirvesi, bir de aslında kaderine terk edilen demokratik olması artık bir ihtimal dahi olarak görülmeyen bir ülke vardı. Afganistan, A B D ve müttefikleri otuz bir Ağustos'a kadar geri çekilme sürecini başlatmışlardı yaz aylarında ve otuz bir Ağustos'u zaten bulmadı da aslında, hızla çekildiler ve Taliban'a devrettiler Afganistan'ı. Oysa onunla savaşmak için gelmişlerdi. Dünya bir de Afganistan hikayesi gördü. Demokrasinin hatta lüksten ziyade, yani bir gereklilik değil, aşırı lüks olduğuna mı hükmettiler? Bunu nasıl yorumlamak gerekiyor?
Şimdi Afganistan bir yüktü gerçekten. <clears throat> Şimdi Afganistan'dan elde edeceğini Amerika elde etti zaten. Yani yirmi yıl orada kaldı. Bana sorarsanız düşük maliyette. Yani bu bunu konuşmuştuk muhtemelen. İşte şu kadar trilyon.
Hı hı.
Bunları kim hesaplıyor, nasıl hesaplıyor gerçekten bilmiyorum. Hani böyle sanki o trilyonlara dediğim gibi Afgan halkına harcamışlar gibi. Yani Amerikan şirketlerine giden para o aslına bakarsanız.
Tabii.
Ee, Amerika e, şeyi e, Çin'i Afganistan Orta Asya'nın göbeğinde değil, e, Hint Pasifik'te karşılamaya karar verdi. Strateji değiştirdi. iki bin on sekizden itibaren. Şimdi bunu gözden kaçırıyorlar. İşte Amerika yenildi, yenildi. Ya şimdi böyle hani kestirmeden Amerika orada yenildi, burada şey, hani Amerika yenildikçe tamam içinin yağları eriyor. Böyle soğuyor insanlar. Evet orada da yenildi, Irak'ta da yenildi, Suriye'de de yenildi. İyi de hani yani siyaset böyle bir şey değil. Küresel siyaset hiç öyle bir şey değil. O yüzden de şunu söyleyeyim. Bir, aklımızda şey kaldı.
Amerika'nın oradan mesela işte Amerika'nın büyük başarısızlığı tahliye, hatırlayın işte uçaktan düşen
Tabii o bebeğin tutuluşu mesela hala aklımıza gelir.
e, uçaktan düşen şeyler, e, insanlar, yani çok tabii korkunç bir e, görüntüydü.
İnsanlar, evet.
E, fakat tabii görselliğin çarpıcılığı var. Hani unutmuyorsunuz hani o, o görüntü.
Tabii.
Yani şey, şimdi bakın bir havaalanı sonuçta Afganistan'da ve asker kültürü Türkiye'de koruyor işte havaalanında görevliydi Türkiye. Yani binlerce insan hücum edince asker bir şey yapamıyor. Ya ateş edip vuracak ya da çaresiz kalacak. E şimdi o insanları Amerika geri geri, geri çevirmiyordu. O bir panikti, panik haliydi ve yani sonra şu herkes o iki düşen iki kişiyi hatırladı ve bu Amerika'nın fiyaskosu olarak görüldü. Fakat on beş Ağustos'tan Ağustos sonuna kadar yani yaklaşık on beş on altı günde Amerika e, sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir daha bakmadım ama yüz yirmi yedi bin ya da yüz otuz bin kişiyi tahliye etti. Bu dünya tarihinin en büyük ve bunu uçaklarla yapıyorsunuz.
Evet.
Hani tren olsa birkaç bin kişiyi bindirirsiniz trene.
Tabii.
Ama bir uçağın aldığı insan sayısı belli işte, eğer şey değilse, bu A üç yüz seksen değilse, iki katlı değilse ki onlar kullanılmadı. Yani iki yüz üç yüz kişi falan alıyor. Bunu bölün bakalım kaç tane uçak seferi gerekiyor. Dolayısıyla da bu yani tarihin gördüğü en büyük tasfiyeydi ve en kısa sürede içinde yapılmış bir tah- tahliyeydi. O yüzden de Afganistan'dan ayrıldı Amerika. Çünkü Af- Afganistan'ın getirdiği stratejik kazanç, kazanım maliyeti aşmaya başlamıştı. Gerek yoktu. Al işte Afganistan'ı bıraktı. Hala istikrarlı değil. Elinde para sopasını tutuyor. Yani bu boğazına sarılmış, Taliban'ın boğazına sarılmış bir Afganistan bıraktı. O yüzden de hani şöyle Amerika'yı şunu anlamıyorlar. Amerika kaybetti, Amerika düşüştü. Amerika'ya bir şey. Afganistan'dan çekildiğinde Amerika'ya hiçbir şey olmuyor. Yani <laughs> girse, orada dursa da çıksa da Afganlara oluyor.
Evet.
Yani bu ne, bu, bunun analizini yapmak yerine yani böyle Amerika gitti.
Kesinlikle.
Amerika'ya gitmez. Yani Afganistan'dan, Vietnam'dan çekilince Amerika'ya bir şey olmadı. Amerika Vietnam'dan çekilmiş oldu.
Evet. Hı hı.
Irak'tan çekilince de Irak'tan çekilmiş oluyor. Amerika'ya bir şey olmuyor. Onu yedekliyor. Üstüne kuruyor. Strateji değiştiriyor. Yani Amerikan stratejisindeki oynamaları Amerika'nın yükselişi düşüşü gibi algılama eğilimi var Türkiye'de. Yani önümüzdeki nesneyi iyi tanımlamamız gerekiyor. O yüzden de Amerikan e, küresel üstünlüğünün e, çok zayıflıkları var. Görece bir güç kaybı var tabii ki. E, yani Çin'in yükselişiyle baş edemiyor Amerika. Bunları biliyoruz. Rusya ile bile baş etmekte, askeri olarak baş etmekte zorlanıyor.
Evet.
Şimdi Donbas'ı işgal etse Ruslar biliyor ki, Putin biliyor ki, hani Ukrayna'ya belki hani hızla geçmiş olduk ama e, Amerika Ukrayna için savaşmayacak.
Hı hı.
Hani Rusya ile savaşmak istiyor.
Evet.
Bunu biliyor. Buna, buna göre hesap yapıyor. İşte iki bin sekizde de öyle.
Tabii.
iki bin on dörtte Kırım'da da öyle. Dolayısıyla da hani her yere yetişemiyor. Ama böyle hani oralardan bir büyük sonuçlar çıkarmak hani doğru ve anlamlı değil.
Bir de hocam isterseniz yine e, Amerikan kıtasından bir örnek örneğe daha değinelim ve Türkiye'ye geçelim. E, Şili'de önemli bir seçim yapıldı. E, biraz bu yılın getirmiş olduğu baskıdan bunalan insanlar için de bir nefes aralığı oldu. Hem e, ismin genç e, bir yaşta olması, yine benimle yaşıt hocam.
Bir dövmeli bir de.
<laughs> Yani yine bir benle yaşıt kişi daha e, iktidara geldi. Biz hala <laughs> buradayız.
Evet, doğru. Doğru.
E, bu buradaki seçim önemliydi, dünya için de önemliydi. Siz yine e, üzerine e, değerlendirmeler yaptınız. Biraz da Şili seçimini konuşalım, sonra da Türkiye'ye geçelim.
Ha, şöyle söyleyeyim. E, Batı sermayesi, buna hani böyle ufak ufak değiniyorum. Belki daha kapsamlı bir hani yazıda ele almak gerekiyor. Yani Batı sermayesi artık e, otoriter modeli terk etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Olmadı. Çünkü bununla ilgili sorunlar var. Mesela otoriterler, yani Türkiye'de dahil olmak üzere, yani hepsini tek tek saymayayım. Hani Netanyahu da bu kategoride, Orban da şeyde, Duterte'de, Sisi'de el, daha rahat hareket ediyorlar dış politikada.
Putin de evet. Hı hı.
Yani sorun yaratmaya başladı otoriterler. Evet, yani bunu tabii eleştirel Marksist literatür işte neoliberalizmle ilişkilendirdi. Yani kapitalizm krizi, kriz arttıkça hani sistem otoriterliğe kaydı gibi bir genel analiz vardı.
Evet.
Bu yanlış olmayabilir. Bu, bunun, bunun tabii çok sağlam e, dayanakları da var. Fakat e, şimdi yalnızca bu sefer de her siyasetin, e, her siyasal tercihin bir maliyeti de var. Bu maliyet fazla gelmeye başladı. Başka sorunlar yarattı.
Hı hı.
Zaten e, bu açığı da dikkat ederseniz, yani neoliberalizmin bu krizini de aynı zamanda e, sosyal devlet anlayışını güçlendirerek e, hayata geçirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Batı sistemi eğer çok büyük bir değişiklik olmazsa e, buradan devam edecek gibi duruyor. Yani iki bin onlarda bir otoriter model denendi. O yüzden tolere edildi Erdoğan'da. Başka yerlerde başka otoriter liderler de tolere edildi. Ama buradan e, artık yavaş yavaş daha sosyal devlet, merkez sol, sistem içi sol yalnız. E, Şili'ye çok büyük ümit bağlıyorlar. Tabii şeye hasret insanlar, biz de öyleyiz.
Hı hı.
Yani e, yani bir hani soldan gelen bir sese, bir nefese, bir e, dalgaya büyük bir şey taşıyoruz.
Evet, kesinlikle.
E, yani ben işte e, tabii ben en son yazıda tabii bazı yönlerini eleştirdim falan.
Umutla yaklaşıyoruz, evet.
Çünkü sistem içi sol ılımlaştırıyor. Yani nasıl İslam, radikal İslam'ı ılımlaştıracağız dediyse solu da iktidarda terbiye Çipras'a yapıldı aynısı.
Tabii. Tabii.
E, işte Podemos aynısı, aynı şeyle.
Podemos, evet. Benim de aklımdan o geçiyordu, Podemos.
Sistem içi, tabii sistem içinde olunca sisteme uymak zorunda. Neoliberalizmle biraz, yani şöyle söyleyeyim. E, bu sol hareketler kapitalizmle uzlaşıyor. Kapitalizm de sol hareketlere biraz yanaşıyor. Yanlar da şeyi biraz ne derler? E, sosyal devlet anlayışı konusunda esniyorlar. Çünkü bir orta yol bulmak zorundasınız sonuçta. Çipras'ta bu orta yol bile olmadı. Yani Yunanistan hani borç batağı içinde olduğu için eli çok zayıftı Çipras'ın.
Hı hı.
Şili'de böyle olmayabilir ama sistem de zaten bunu getiriyor. O yüzden de bir antisistemik hareket değil, onu söyleyeyim hani bizim arkadaşlara, dinleyenlere.
Evet.
Zaten Batı sistemi bunu bunu tercih ediyor.
Hı hı.
Dikkat edin işte Almanya'da da değişti. İşte merkez soldan, işte sağdan sosyal demokratlarla yeşil.
Tabii. Sosyal demokratlar şu anda orada da baskın statüde.
Yani demokrasi, toplumsal cinsiyet, kadın meselesi, sosyal devlet, çevre. Bu eksen üzerinden gidecek dünya.
Evet.
Bunu da e, ve bizim iktidar da bunların hepsinin şeyi, zıttı.
Zıttı.
Evet. Ve tutunursa da gerçekten tebrik edeceğim.
Evet hocam.
Yani şu e, şeye bakın iki binlerde tamam bunu anladık. iki binlerdeki o demokratik dalgaya, yani Orta Doğu'nun işte İslamcıların e, siyasete taşınması, iktidara taşınması sürecine onunla eklemlendi.
Evet.
Bush ve Obama döneminde. Sonra Trump'la otoriterliğe iyice eklemlendi. Ama şimdi ya eklemlenecek ya da e, dışında kalacak. Ama bunlar eklemlenmeden kalırsa da hakikaten e, bu büyük bir başarı olur, beceri olur. Bunu da takdir etmek lazım.
Evet. Tam da isterseniz hocam buradan devam edelim. Türkiye'de e, biraz kısaca Türkiye'yi de değinelim. Hani dünyada bu kadar anlatırken son süremizin kalan kısmında. E, Türkiye dış politikasında aslında bu yıl herhalde iki bin yirmi bir yılını açılımlar yılı e, dersek çok yanlış olmaz. Mısır'ın adını duyduk, Birleşik Arap Emirlikleri'nin adını duyduk. Hatta bunun Suudi Arabistan'a da uzanabileceği söylendi ama orada henüz mesafe kat edilebilmiş değil, en azından öyle bir görüntü veriyor. Ve en sonunda buna Ermenistan eklendi, taraflar görüşmeye başladı. Kısaca peki Türkiye dış politikasının e, manevralarını, stratejisini, güncellemelerini e, nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, şöyle değerlendiriyorum. Yani inanılmaz bir iktidarla karşı karşıyayız. Hayretler içinde izliyorum. Çünkü çok rahat eli. Yani ben herhangi bir hani, iktidarın bu kadar esnek, bu kadar kaygan, bu kadar oynak olabileceğini inanın düşünemezdim. Yani şimdi işte dediğim gibi Obama döneminde Obamacı, Trump döneminde Trumpçı, işte Biden döneminde işte Biden'cı olmaya çalışan ve pazarlığını gayet iyi yapan bir Erdoğan hükümeti var. Hakikaten şu an ciddi bir eksen değişti. Yani şeydi, büyük bir eksen değişikliği değil ama bir özellik arayışı içindeydi. Bunları tamamen terk etti. Yani Doğu Akdeniz'den başladı. <clears throat> Yavaş yavaş kırılma oradan başladı.
Hı hı.
Önce orada geri çekildi, uzlaştı. Karadeniz'de, Orta Doğu'da, Biden siyasetine, Biden'ın bölge politikasına, yani Orta Doğu bölgesi, Doğu Akdeniz politikasına gayet iyi uyum sağlayan bir Erdoğan yönetimi var. Yani bizim dış politikamız dedi. Yani bizim demiyorum artık bunu, bu Erdoğan yönetiminin dış politikası. Bütün hikayesi kendisini ayakta tutacak bir politika kurmak. Bunun içinde mesela üçlü, yani Hulusi Akar, Çavuşoğlu ve İbrahim Kalın Amerika ile ana bağlantıyı sağlıyorlar. Hakan Fidan'ı arkada bilemiyoruz. Yani daha hani istihbarat boyutu olduğu için.
Hı hı.
Ama bu üçlü her zaman Amerika ile ilişkin, Amerika'ya dair verdikleri mesajlar çok olumlu, çok uzlaşıcı. Yani Erdoğan bu üçlü üzerinden Amerika'ya hep şunu dedi. Yani ben sizinle beraberim. Yani en son noktada ben Batı sistemi içindeyim. Yani ben dışarıda değilim.
Evet.
Ve bu, bu bunu da Batı sistemi gördü. Yani hatta Hulusi Akar'ın bir şeyi var. Bir sözü var. Şey diyor, o görüşmede biz hallettik diyor Amerika'yla. Yani muhtemelen bu olabilir.
Ya hatta elçiler krizinde bile hocam, hatır, izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz de hatırlayacaktır. Osman Kavala'nın e, tutukluluğuna dönük e, Türkiye'de bulunan on ülkenin büyük, on devletin büyükelçisi bir açıklamada bulunmuştu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan peşi sıra gelen çok sert bir e, müdahalesi mi oldu diyelim. Persona non grata ilan edilmelerine kadar uzanabilecek bir e, sürece doğru gitti ama örneğin bir şekilde onu halledebildiler. Çok ilginç bir şekilde.
Hallettiler.
Hani
El altından anlaşıyorlar. Yani biz hani şeyi tam bunları iyi öğrendi tabii. Yani yirmi yıllık iktidar süreci. Yani Batı'nın ne kadar, nerede ne kadar üzerine geleceğini, nerede ne kadar geri çekileceğini, kendisinin yani ana eksenlerde ödün verip tekil mikro konularda, yani makroda ödün verip mikro konularda şeye kükreyen e, fare diyeyim, hani başımıza bir şey gelmesin, yani konumunda olabiliyor. Dolayısıyla mesela gidip Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkiyi düzeltiyor ve gene onlar haklı. Yani Birleşik Arap Emirlikleri kavga edince de siz haklısınız, düzeltince de siz haklısınız. Yani diyecek bir şey bırakmıyor. E peki hani siz komşularla sorun var, düzeltmeyelim mi?
Kesinlikle.
Biz sana kavga etme diyoruz. Gereksiz sorunlara <laughs> parçası olma diyoruz.
Evet.
Ve hiç umurunda değil. Hani işte nahlandı, işte dah, pardon dahlandı, bilmem neydi, üç milyar verdi, darbeyi finanse etti. Yani dünyada Birleşik Arap Emirlikleri'nden daha iğrenç bir şey yoktu A K P medyasında oku.
Tabii.
Nefret edersin. Yani okusan Birleşik Arap Emirlikleri, yani sabah akşam yat kalk Birleşik Arap Emirlikleri'nin ne kadar korkunç bir ülke olduğunu, ne kadar iğrenç insanlar olduğunu okuduk biz hep.
Kesinlikle.
Ondan sonra birden düzelttiler. Suudi, Suudilerle de düzeltmek istiyor ama acele etmiyor. Onlar da muhtemelen Kaşıkçı pazarlığı yapıyorlar.
Tabii.
Ee, İsrail'e son derece sempatik mesajlar gönderiyor. Mısır'la uzlaşmaya çalışıyor. Bence artık uzlaşacak çünkü Libya'da yani tek sorun Libya'dan şey çekmiyor. Asker çekmiyor.
Evet, asker çekilmesi kaldı.
Bunun nedeni Rusya'nın da bulunuyor olması orada Wagner üzerinden. E, bildiğin gibi Tobruk yani Hafter tarafıyla da görüşmelere başladı.
Evet, tabii Sayın Hafter'e doğru döndü yani.
Dolayısıyla da tabii ben şey gibi Birleşik Arap Emirlikleri gibi şeyde dönüşür.
Hani General Hafter vurguları medyanın dilinden bunu görmek mümkün.
Bunların içinde Suriye ile şey olmayacak. E, açılım, Suriye açılımı olmayacak. Hepsi olur. Suriye olmaz.
Suriye hariç diyorsunuz, Esad yönetimi hariç diyorsunuz.
Suriye Ve yaptığı şey şu, yani Batı ile pazarlığını bir daha vurgulayayım. Sisi pazarlığı yapmaya çalışıyor. Stratejik olarak ben sizinle uyumlu çalışırım. Bu bölgede işlerinizi hallederim. Gerekirse değiniriz, Ermenistan açılımı da yapar. Bölge ülkelerinin hepsiyle anlaşır. Yunanistan'la istikşafi görüşmelere başlar. Doğu Akdeniz'de faaliyetleri durdurur falan. Hepsine, hepsiyle anla, hepsi, her konuda anlaşır. Ama içeride insan hakları konusuna dokunmayın.
Evet.
Ben iktidarımı bunun üzerine kurdum diyor. Yani topluma baskı, muhalefeti baskı altına alarak iktidarımı sürdürebiliyorum ancak. O yüzden buna dokunmayın. Her türlü pazarlığa açığım diyor. Biz maalesef bu korkunç süreci yaşıyoruz. Yani Batı da bunun bir parçası oluyor. Ermenistan açılımının da anlamı bu. Yani şeye uyuyor. Bu siyasetin bir parçası olarak bakın. Hani ben komşularla sorun çıkarmıyorum size. Ermenistan'ı da Türkiye üzerinden Batı sistemine entegre ederiz. Nasıl olsa Karadeniz'de, Ukrayna'da, Gürcistan'da, e, Boğazlar'da gayet iyi e, sizinle uzlaşıyoruz demişti zaten.
Anladım hocam. Çok teşekkür ederim hocam. Hem Türkiye'de yaşanan o dış politikadaki kırılma noktalarını ve bunu aslında yönlendiren ana fikre dair önemli ipuçları verdiniz, ne olduğunu söylediniz. Hem de e, A B D'deki başkanlık değişiminden dünyaya damgasını vuran pek çok önemli gelişmeye kadar e, kendi perspektifinizle bizlere en azından e, nasıl bakmamız gerektiği konusunda önemli bir e, mercek sundunuz. Ağzınıza sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim. Mutlu yıllar herkese. Umarız iki bin yirmi iki iki bin yirmi birden <laughs> daha iyi olur.
İnşallah aratmasın diyoruz artık hocam. Öyle bir noktaya geldik.
Aratmasın diyelim. Evet.
Profesör Doktor İlhan Uzgel'le birlikte Dünya Gündemi'nin bu bölümünde iki bin yirmi biri kapattık. iki bin yirmi ikiye dair bizleri bekleyen hem dünya hem de Türkiye senaryolarına dair bazı ipuçlarını iki bin yirmi birde yaşanan gelişmeler üzerinden inceledik, ele almaya çalıştık. Hepinize Kısa Dalga ve Dünya Gündemi ekibi olarak güzel ve sağlıklı bir yıl geçirmenizi diliyoruz. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.